Ben sana söyleyeyim şimdi. Belki sen de orada burada bir genç kadın olarak kimi göçmenlerden rahatsız oluyordun. Saygı duyuyorum. Sednaya hapishanesini görünce Türkiye'nin onları göndermemesinin doğru bir tutum olduğunu görmedim.
Şimdi Sayın Kütahyalı, bu konuda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bir konuşmasından bir kesitle devam edelim istiyorum. Şu an aklıma geldi.
Evet.
Erdoğan da aslında sizin biraz önce söylediğiniz, sorduğunuz soruya ithafen bir şey söylemişti. Demişti ki bunlara yorum yapanlar Sednaya'yı gördükten sonra konuşsunlar.
Konuşsunlar.
Ayrıca Sednaya'yı gördükten sonra da neyin ne olduğu ortaya döküldü zaten demişti.
Evet.
Buradan da sizin dediğiniz yere geleceğim. Evet, inkar edemem.
Evet.
Benim de kimi zaman rahatsız olduğum bazı davranışlar, durumlarla karşılaştığım olmuştu.
Olmuştur. Muhakkak olmuştur.
Evet. Ama burada yayında da defalarca ne görüntüler ekranlara getirdik ki bu görüntüler bizim gördüklerimizin %1'i.
Tabii tabii. Çok haklısın Ezgi.
Bu görüntüleri ekranlara getirene kadar kaç görüntü izliyoruz? Aralarından seçtiklerimizi ekranlara getiriyoruz.
Eğer o insanları gönderseydik Esad'ın insafına hepsi işkencede ölecekti.
Ben bu görüntüleri gördükten sonra yine bir açıklamadan örnek vereceğim. Biz kimseyi ölüme gönderemezdik diye bir açıklama vardı.
O açıklama haklı olduğunu anladı.
O açıklamanın evet gerçekten haklı olduğunu anladım.
Ölüme onları gönderelim dediğinde direkt ölüme gönderiyorsun.
Evet.
Şimdi ise ölüm yok.
Evet.
Hapishaneler gitti, zalim rejim gitti, geçiş var.
Evet.
O yeni rejimde zalim olmamalı eskisi gibi. Türkiye o konuda önlemlerini aldı, alıyor, alacak. Artık normal hayata geçirecek. Ben sana söyleyeyim. Anca burada işini gücünü almış, Türkiye'ye katkı yapan, orta üst orta sınıf falan kalacak. Diğerleri gidecektir. Bence işçi sınıfı da gidecektir. Çünkü biz öyle çok da iyi para falan verdiğimiz yoktu Suriyeli işçilere.
Evet, zaten burada da dediğiniz gibi çok yüksek paralara, maaşlara çalışmıyorlar. Gidip kendi ülkelerini, vatanlarını ayağa kaldırmak isteyeceklerdir.
Çalışmadılar ya. Hatta sömürüldüler. Hatta.
Ama bir kesim var, gitmeyecektir Sayın Kütahyalı.
Ha.
Çünkü buraya yatırım yapmış.
Peki ben bir şey diyeceğim.
Burada kim bilir bir iş yeri açmış. Belki oradaki şirketini burada devam ettirmiş.
Peki
Belki Türkiye yoluyla yurt dışıyla ticaret yapıyor.
isim vermeyelim. Bir gün bir yere gittik değil mi?
Evet, evet.
Çok güzel mekanın sahibi yanımıza geldi. Bir göçmen kardeşimiz. Doğru mu?
Evet.
Parasını almış.
Evet.
Orayı satın almış.
Evet.
İçini mükemmel yaptırmış. Ve bir eğlence işletmesine kiralamış. Bu Türkiye'ye zararlı mı yararlı mı? Yararlı.
Şimdi Sayın Kütahyalı buraya bir yatırım yapmış.
Yatırım, istihdam yaratmış mı?
Evet. Orada çalışan kesin hepsi Türktü ve 100 kişi var mıydı?
Çalışan hepsi Türktü. 100 kişi çalışıyordu.
Evet.
Çalıştıran kim? Suriyeli, İranlı, Iraklı.
100 kişiye evine ekmek götürecek istihdam sağlanmış bir konum.
Fark eder mi? Evet. Evet. Ya da geldi Türkiye'den ev aldı. O ev kime gidiyor? Bir Türk'e gidiyor. O Türk'ün cebi doldu. O gitti kendine bir şey aldı. Ekonomi canlandı mı? Bak. Parayla Ekonomi tarlayla su gibidir. Bak para, su, tarla ekonomidir. Su gelmezse tarlana, Mersin'de narenciye var. Sen Mersin'de tarımı yakından bilen bir kardeşimsin. Su olmazsa Mersin'de tarım olur mu? O güzel narenciye yetişir, hayat olmaz.
Su olmazsa hayat olur mu?
Narenciye yetişir mi? O güzel bahçeler, mis kokulu.
O güzel kokusu burnumda şu an.
Mersin'deki narenciye bahçelerin kokusuyla büyüdün mü? Su olmasaydı
Yetişir miydi Sayın Kütahyalı?
yetişir mi? Değil. Bütün ağaçlar kurur, iğrenç bir koku salırdı. Para da öyledir. Evet. Bir ekonomiye para, tarlaya su girecek.